Yani aslında en çok konuşulması lazım gelen bak bu Rusya, yani bu deccalizmin, komünizmin temsilcisiydi bir zaman biliyorsunuz. Diyelim ki bıraktı, komünizm dağıldı, fikren iflas etti ama bunlar doğru dürüst bir şeye intisap etmediler yani. Ortada kaldılar. O zaman komünizm neyi netice veriyor diyor üstadımız? Komünizm anarşizmi netice veriyor. Anarşistliği netice veriyor, anarşistlik. Bak bugün Rus devletinin yaptığı, yani ne dünyevi ne uhrevi hiçbir kanuna şey yapmıyor. Hiçbir kanuna uymuyor yani. Bu nedir? Anarşizm işte, anarşist. Yani ne dünyevi düsturları dinliyor, ne uhrevi düsturları, ne de Allah'a inanmıyor ki bir Allah korkusu, ne de dünyanın bir kanununu da kabul etmiyor adam. Hiçbir kimseyi dinlemiyor. İşte bu dinsizliğin, yani beşeriyetin ruhuna verdiği hırçınlığın, anarşinin neticesidir. Bak bunu beşeriyet görmesi lazım. İnsanlık bunu görmesi lazım. Ve buna göre ne yapması lazım? Beşeriyeti, insanlığı imana, Kur'an'a değil mi? Davet etmesi lazım. Yani uyanmamız lazım yani. Bak Allah Allah. Bir devlet tek başına bak dünyayı karıştırıyor. Dünyayla oynuyor yani mesela.